Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle <laughs> Minecraft'ta ŞehirCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar.
Ya vurarak başlıyor adam ya.
Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir,
Efendim.
Can ben bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya 3000 like istiyoruz.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video çok güzel 3000 like üstü atmayı unutmayın ki bu seriyi sevdiğinizi fark ettik, onu sen kırıyorsun. O yüzden 3000 like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolardan ilk haberdar olun. Bu arada video içerisine bir adet kod yerleştirdik. Şifre diyelim biz ona, artık nasıl bir şey tabir edilebiliyorsa. Onu yorum atanlara kalp şey canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir, fenerle gece görüşünü ve şunu ver bakayım bana. Lambayı versene.
Ah.
Tamam, çok güzel. Ben şey yapmak istiyorum. Işıklandırmayı evimin yakınında yapmak istiyorum. Çünkü çok sıkıntı çekiyorum ışıklandırma yönünden.
Allah Allah.
Yani şöyle düşün. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Tamam, artık gece burası yanacak.
Paşam bak ya.
Geceler aydınlanacak. Şimdi Can'a daha önceki bölümlerde yapılamayacak bazı şeyler söylenmiş. İşte futbol sahası aslında yapılabilir. Futbol sahası yapılabilir de. Önce şu şehrin temel malzemelerini bitirelim. Şimdi ne yapılacak? Bak geçen bölüm biz depo yaptık. Market yaptık. Build store yapmadık.
Aynen öyle bak. Buraya bak. Aa yavru inek.
Aa bebek. Şimdi bunun için Yusuf Emir turuncu terakota, aa konkret lazım. Turuncu konkret.
Ya konkret terakota değil mi o?
Kilden yapılan. Dur. Ben şimdi hemen dur.
Kil bulalım. Bak burada su var.
Build store. Turuncu beton, cam göbeği, terakota. Cam göbeği nasıl yapılıyor? Yeşille maviyi birleştirmemiz lazım. Mavi çiçek hiç gördün mü etrafta?
Değil mi? Mavi çiçek benim evimde var galiba.
Mavi çiçek.
Yo, evet, mavi çiçek.
Harbi mi?
Evet, mavi kantaron.
Çok güzel. Yusuf Emir, şimdi sen kil topla, tamam mı?
La bunu şimdi mi söylüyorsun?
Sen kil topla, ben de sarı ve kırmızı çiçek bulayım. Sarı burada varmış.
Çok zor ya senin işin, niye öyle?
Oğlum kil toplamak daha kolay. Killeri ısıt bu arada. 8 blok lazım Yusuf Emir. 8 blok kil.
8 blok ki oğlum, kil bulmak daha zor ki.
Oğlum kil hemen nehir kenarında buluyorsun. Sen ne şikayet ediyorsun ha?
Buldum zaten.
<laughs> Evet bakın kırmızı boyayı nereden bulabilirim? Oğlum hiçbir yerde kırmızı çiçek yok. Aa buldum.
8 blok değil mi?
8 blok. Çiçek değilmiş o, mantarmış. 8 blok kil elde edeceksin. Ondan sonra mavi boyamız var. Bir de ne gerekiyordu cam göbeği için? Yeşil. Yeşil ben kaktüs toplamıştım diye hatırlıyorum.
Topladın galiba da ne kadar topladın oğlum, o önemli.
Yeterli olur ya. Tamam. Şeker kamışı gerekmez ama gene alalım. İnsanlık hali lazım olabilir. Tamam, sarı boyayı da biraz daha fazla alayım. Terakota yapacağım. Kumum yeterli olur ama çakıldan emin değilim. Çok fazla cam, çok şey, beton bilmem ne istiyor ya. İyice kafam karıştı ama araba olması da ayrı bir rahatlık bu seride.
Hop hemen yukarı çıkayım. Hop.
Oo, şehirde evimizde yaptık. Şimdi Hüseyin o killeri kil bloğu olarak ısıtacaksın.
Kil bloğu olarak ısıtacağım. Tabii.
Evet, kil bloğu. Kil olarak ısıtma, tuğla olur. Mavi boya bu arada benim evime gelip verebilir misin? Hem evime gelmiş olursun, fırın var.
Aa, sen benimkinde de var.
Evde fırın var. Bu arada bir tane yeşil boyam var. Aa 8 tane daha var, tamam.
Tamam, 8 tane kil bloğunu ısıtıyorum. Ben senin oraya gelip sana bir de mavi şeyini veriyorum.
Aa gerek yok, gerek yok. Evde benim mavi boya varmış bu arada.
Bıraktım bile.
Cam göbeği, tamam. Şimdi bir de bize ne gerekiyordu? Turuncu. Bir tane kırmızı boya.
Bir tane sarı boya, kum ve çakıl yok.
Çakıl mı yok?
Çakıl yok.
Bende de yok.
O zaman demirden ben bir kürek yapayım.
Oğlum ben sana 25 tane çakıl topladım. Ne yaptın onları?
Aa, 13 tane çakıl var envanterimde.
Tamam işte bak dedim sana.
İlginç. Neyse. Şimdi yapılacaklara geri geldim. Burada neredeydi o? Build store. Turuncu beton. Tamam. Turuncu betonsa turuncudan yapacağım. Şöyle. Şöyle. Turuncu beton. Tamam. Bu hazır. Ya eve kova mı getirsem ben bir tane ya? Su mu?
Sana tam olarak 8 tane mi lazım?
Evet.
Terrakota. Okey.
Bu arada gece olduysa uyuyalım bence.
Hemen.
Güzel. Şimdi geliyorum ben senin yanına.
Sen gel, bunlar büyük ihtimal oldu da zaten.
Senin havuzunu kullanacağız çünkü. Evet. Bu havuzun şu kısmını kullanacağım.
Na ya gel.
Bir böyle, bir böyle.
Attım terakotaları.
Bir böyle. Tamam. 3 bu. Çalışma masam var değil mi? Var.
Var var. Direkt oraya koydum bir tane.
Cam göbeği. Terakota yaptık. Ne eksik? Cilalı andezit.
Cilalı andezit. Bende normal andezit var. Cilalı nasıl oluyor? Isıtmam mı gerekiyor?
Yo, normal cilalı şey. Andeziti çevireceksin. Dur, bende var ya evde.
Yaptım ben. Yaptım ya, yaptım ben.
Yaptın mı?
Evet.
Tamam, geldim. Ver bana. Oo, çok iyi. Hadi bakalım. Build Store hizmete açılacaktır Yusuf Emir. Nereye koyalım bunu?
Yanına.
Direkt yanına mı koyalım?
Aynen.
Benim evimin yanı dolu mu boş mu?
Yok ki öyle bir senin evinin yanı yok.
Benim evimin yanı var.
Var da arkası var oğlum senin evin. Ha, burası var.
Buraya koyalım. Koyuyorum.
Ha, hadi koy.
Oy. Bu araba benim.
Oy. Ya oğlum pembe o araç benim olmalı neyse. Aa Bob.
Oo.
Bob var. Bob abi.
Ne satıyorlar?
Kitap stili oğlum taş falan satıyor.
Oo. Bir dakika, taş mı satıyor?
Ha.
Ha, aynılarını satıyorlar, tamam. Paraları alalım.
Hop parama çökeyim de.
Paramı ben çökerim. Buralarda alınabilecek bir şey var mı? Shulker kutuları var. Güzel. Buradan ciddi ciddi yapacağımız build'ler için. Aa, ama pahalıymış lan bunlar.
Arkada kamyon var.
Ne? Nereden gördün?
Arkada bu şey var. Giriş var.
Hani? Dur bakacağım, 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 bakacağım. Aa, çok güzel gözüküyor. Aa, buranın açık mıymış lan?
Burada giriş var bak.
Ben gerizekalı mıyım, oradan döndüm buraya?
Evet, bir tık öylesin.
Oğlum. <laughs> Aa Hüseyin, bu dekorasyon çok güzel. Evime bir lamba alırım ben. Bak.
Aa.
Lamba olarak yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Tamam, bunları da yaptık. Şimdi artık build yapacağımız zaman direkt buralardan alacağız. Build'leri nasıl yapabiliriz peki?
Bu araba benim oldu.
Ya ama ya. Tamam, mavi mavi ben alırım Spectre'ı.
Geç.
Şöyle geçelim.
Herkesin rengine göre arabası varsa benim de olacak. Aa, kemiğin var mı?
Niye?
Göbek buldum.
Dur, bende vardı galiba kemik. Dur, onun yanından ayrılma, yok olmasın. Hepsini kemik tozuna çevirmişim ya.
Yapacak bir şey yok. Burada duruyor. Ben de kemiği çevirdim her şeyi.
Tamam, bunları attım ben bunları. Şimdi biraz ev sayısını arttırsak mı acaba?
Ya ama yaşayacak biri olmasa gerek yok. Benim olur o ev.
Ya araba satıcısı var. O daha henüz değil de. Ahır mı yapsak Yusuf Emir?
Bir arı bak orada yavru inek gördüm. İne.
Ne dersin, ahır yapsak mı?
Gitti mi o? Aa gitmiş. Aa bir tane daha köpek var.
Lan beni bir dinle, ahır yapalım mı?
Yapalım. Ya dedim ya yapalım diye.
Tamam. Ahır için gerekenleri söylüyorum. 3 tane gri yün.
<clears throat> Gri yün.
2 tane kırmızı yün. Kırmızı yün bulmak basit. Evler zaten kırmızı yün doluydu.
Gri rengini nasıl yapıyoruz?
Siyah mürekkep kesesinde yapacağız. Bir de beyaz boyayı birleştireceğiz. Beyaz var zaten. Mürekkep kesesi lazım.
Mürekkep kesisi lazım. Okey ben şuralarda şu an dolaşıyorum bir tık.
Tamam. Ben ne demiştim başka sana? Gri ve kırmızı yün. Kırmızı yün vardı ya.
Evet.
Var tamam. Kırmızı yün var. Smooth quartz mı lazım bana? Evet. Şöyle bir sıkıntı olabilir. Evimden söksem mi acaba?
Sök. Git sök. Hiçbir şey olmaz. Sök.
Dur dur sökeceğim. Böyle dekoratif bir blok bulayım, yerine kapatılabilecek, güzel gözüksün. Fazla olan
Şu an böyle deniz kenarındayım da yok yani hiç şey.
ahtapot bulman lazım.
İşte ahtapot yok. Anlamda söylüyorum.
Bulursun be.
Çölün yakınlarında olmaz bence ya. O çölün Yani nehir öyle değil yani.
Çölde olmaz. Nehirde olur.
Çölün suyunda olmaz anlamında. Çünkü çölün yanında bu.
Evet öyle olmaz. Şimdi evet. Smooth quartz için şöyle quartzlarımızı bir kıralım. 4 tane yetecektir. Güzel ya, çaktırmıyor Hüseyin. Çok güzel gözüktü hatta.
Oğlum benim aracı, ben pembe aracı kaybettim galiba ya.
Oğlum, araba yerinde duruyor. Nasıl kaybetmiş olabilirsin?
Ya öyle değil yani, yerine duruyor derken o gittim bir yere de şey bulmak için o aracı bırakıp. Oraya bir geri döneyim. Yok ya bulamadım şey. Deniz kenarlarında.
Oo tamam. Bayağı da bir şekil oldu ha. Tamam. 8 tane kuvars bloğumuz var ama düz hali lazım. Bunun için Build Store'a gideceğiz. Neden Build Store'a gidiyorum? Çünkü orada şey gördüm ben. Bileyici taş gördüm.
Bende 6 tane dodo coin olması lazım. Kaç tane var bende? 7'ymiş bak.
Aa, böyle olmuyor bu.
Nasıl olmuyor?
Nasıl olacak? Ay bir dakika, ne? Nasıl yapacağız? Sanırım şöyleymiş. Nether Quartz bloğunu fırında ısıtınca oluyormuş.
Evet öyle.
Çok da biliyorsun ya, öyle bir anlatıyorsun ya.
Lan ne ya, kuvars bloğunu ısıtmaya bıraktım, ısınıyordu en son.
Evet tamam, oluyor. Yusuf Emir hiç fark edebildi mi? Ben evimi o kadar kırdım. Hiç belli olmuyor değil mi? Quartz bloklarını kırdım.
Belli olmuyor. De sen nereye kırdığını da bilmiyorum ki ben.
Göremezsin.
Nasıl göremem? Büyü mü yaptın oğlum?
Çünkü senin evinden kırdım.
Ne? Üstleri kırdın değil mi? Bak üstleri cilalı taş koymuşsun. Cilalı andezit mi koydun üstlere?
<laughs> Evet. Ama hiç belli olmuyor değil mi? Bak geldiğin şaşırmadın. Alan hiç de değişik bir şey yok ama.
Yani yazık.
Çok hiç çaktırmıyor ama değil mi? Normal duruyor orada.
Ya normal duruyor da şu an öyle değil ya, fark ettim.
Aa!
İkili çok çirkin durmuş. İki tane cilalı taş üstüne.
Yusuf Emir.
Oğlum aracı boyayabiliyoruz mu?
Hop.
Oğlum bunu niye gri yaptın? Bu pembeydi.
Ahırı nereye yapalım dur. Ahırı belediyenin karşısında yapalım.
Ya bak bak süslü oğlum, benim gri aracım var ki zaten ya.
<laughs> Gel gel Hüseyin gel gel gel.
Oğlum benim evin orada bir tane boş var, oraya yapsana ahırı.
Gel gel oğlum gel.
Yanıma gel. Neredesin oğlum?
Lan sen de geldim, arkandayım.
Hah tamam.
Ha, nereye yapıyoruz? Bence tarım alanının olduğu yere yapabiliriz. Yani su tarım ahır
İşte hemen öbür yanına. Bu marketler de oradan karşılasın.
Tabii tabii.
Şöyle geçiyorum. Çakıyorum.
Aa, köpek yavrusu. Oğlum gitti lan, öldü mü köpek yavrusu?
O öldü.
Aa. Yo, biri burada.
Ahırımız oldu yalnız. Bir şey diyeyim mi? Buraya hayvanlara full paket geliyor.
Araba. İnek.
Çok güzel.
Oo.
Çok güzel. Tavuklarımız da var.
Tavuk oğlum, tavuk için geçiş alanı, her şey oğlum, ne bu? Domuz.
Tamam, şehrimizde ahır da gelişti.
Tabii tabii.
Ya bir tek bizim madencilik yapmamız lazım.
Madencilik için de belki de vardır.
O bizim üst kata çık.
Oğlum pembe araç geri gelmiş.
Onu ben seninkini boyadım tekrar.
Ha.
Yusuf Emir, üst kat full buğday dolu.
Sen ne diyorsun?
Evet. Üst kat full buğday dolu. Çok güzel oldu o bizim için.
Yeme.
Yalnız şehrimiz her geçen gün daha da bir güzel oluyor be.
Şehrimiz gelişiyor ya. Şehir.
İlk başta boş araziydi. Bak şimdi satıcılar matıcılar. Ya şu Dodo Coin tam kullanamıyoruz.
Tabii tabii.
Kullanacak da şey yapmaya korkuyorum. İşte altın bulamayız falan.
Tabii tabii, ben şu an diş kullandım. Bir kere et almak için kullandım. Başka kullanmadım. Ben uyuyayım.
Acaba obsidyen satıyorlar mı? Satıyorlarsa şey yapacağım. Ne derler? Obsidyenden altın farmı yapacağım.
Bakalım.
Altın kasarız. Gel bakalım satıcılar ne satıyor. Şu arabaya da alışmam lazım. Hala bilmiyorum ya.
Alıştım.
Adam gibi park et lan.
Ne satıyor? Bak.
Hey.
Çam odunu, yeşil beton, beyaz beton, odun.
Temel malzemeler ya.
Gerçekten çalışıyor bunlar. Alsa Bob. Nick'e baksana, ikisi de Bob zaten.
<laughs> Şimdi son bir şey yapabiliriz. Ya, ev yapmak için çok fazla malzeme gerekiyordu. Hatırlıyorsunuz. Bayağı bir uğraştık ev için.
Tabii.
Diyorum ki 3 andezit. Evde granit var mı sende granit?
Bende granit. O ne la?
Kahverengi olandan.
Kahverengi olandan yek.
Andezit gri olan.
Bir tane var.
Ha, o biraz sıkıntı. Dur burada granit.
Oğlum kaldırımda var ki andezit.
Andezit sökeriz o zaman, tamam. Aa dur alıyorum ben. Andezit aldım.
Ya basamakmış ki bunlar.
Yusuf Emir para lazım ya.
Ne hemen hemen hemen. Paramı ben.
Ev için şey alacağım. Stripped Oak Wood.
Hemen yapalım.
6 tane ev yaptım.
6 tane ev mi?
Evet gel.
Burası ev mahallesi olsun burası. Bak hemen yanında ev.
Buraya değil. Burası biraz daha böyle fabrikasyon. Burası bizim evlerimiz.
Ha.
Biz fabrika sahibi gibi düşün.
Tabii.
Bunun için şu tepeye dağ yapalım diyorum ben.
Dağ mı?
Evet bak burada yol var.
Aa.
Buraya bir daha evi yapılır.
Buraya yapılır sağlam. Oo.
Bir tane çaktım ben bu evi Yusuf Emir buraya.
Sen yap.
Tamam. Başka nereye çakalım? Aa buraları çakalım. Gel direkt sahil kenarına.
Tabii tabii, bak sahil var burada oğlum. Aha.
Bu yamuk mu oldu?
Girişi yok. Evet gayet mimarımız. Yok burada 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 burada.
Dağı deldim galiba.
Aa!
Yusuf Emir.
Ne yaptın?
Bir baksana.
Ne yaptın?
Canlar bölüm arkasında ben burayı kıracağım. Tek tek kendi elimle kıracağım burayı.
Lan ne onu geç. Arabam gitti oğlum.
Oğlum boyarız arabayı, alt tarafı ne olacak ya. Buraya da bir ev yapıştırıyorum.
Oğlum bence burayı kırma ha. Burası şey olsun. Apartman gibi.
Oğlum o ne lan, yarısı yok.
Nasıl?
Birleştirelim o zaman.
Ha. Ha.
Evleri bir.
Ben o evin yarısının olmadığını yeni fark ettim.
Apartman olsun diyor. Yarısı yok manyak.
<chuckles> Şey vardı ya şeyde, eviniz güzelmiş.
Ha, eviniz güzelmiş. Yarısı yok. Hava alıyor, hava alıyor.
<chuckles> Ne yaptın?
Aa! Arabam öldü.
Ne olacak boyarız ya sen de.
Hop. Tamam. 6 tane yeni evimiz oldu. 5, 5,5. <laughs>
5,5 orası daha lüks mekan oldu orası. Adamın yarı evi var. Tam parası yetmemiş ikiye tama.
5, 5, 5,5.
Yarısını al.
Tamam. Güzel bir şey değil mi? Şehir böyle daha da canlı olmaya başladı.
Tabii tabii.
Daha yapacağımız dekorasyonlar falan var.
Arada gidip orada uyurum büyük ihtimal o evlerde.
Kafana göre takıl. Canlar, o zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm daha detaylı işlere girişeceğiz. Ay, gaz istasyonudur, araba satıcısıdır. Daha bayağı bir şey var burada yapmadığımız. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Kameraları bile var. Bunları yapacağız. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yarım kalp.